Arkadaşlar, if'in üçüncü versiyonu ile alakalı örneklerimize devam ediyoruz. Yine burada da geçmişteki bir durumla alakalı değerlendirme yapıyorum. Ve kuş bakışı baktığımda had ve fiilin üçüncü hallerini görüyorum. Yani past perfect kullanıyorduk. Sadece ilk iki örnekte been yapısı geldi. O da pasiflik için, bunu çevirirken cümleleri vurgulayacağız. İlk örneğimizle başlayalım. If the necessary measures had been taken in time. Eğer ki gerekli önlemler had been taken alınmış olsaydı in time. Zamanında alınmış olsaydı gerekli önlemler, the world wouldn't have lost almost half of its forest. Dünya ormanlarının yaklaşık yarısını kaybetmezdi. Demek ki ormanlar yok oldu. Yarısı yaklaşık yok oldu ve sebebi de önlemlerin alınmamış olması. Bakın ikisi de geçmişte kaldı. Önlemler zamanında alınmadı ve ormanlarda yok oldu. Geçmişteki bir durumu konuşuyoruz arkadaşlar. Ama şöyle söyleseydik, dünyanın her yeri ormanlarla kaplı olsaydı. Bakın burada hiç olmayan bir şeyi varsayıyorum. If'in ikinci versiyonunu kullanırdım. Ama burada somut bir durumu konuşuyorum. Ve bir önceki videoda da belirttik. Bakın bir alttaki örnekte bunun değişik bir versiyonunu göreceğiz. If the forest had not been completely destroyed. Eğer ki orman tamamen yok edilmemiş olsaydı, demek ki yok edilen bir orman var. We would be able to see lions around our town. Şehrimizin etrafında aslanlar görebilirdik. Bakın arkadaşlar, burada if'li kısım, birinci kısım geçmişi gösteriyor ama ikinci kısım şimdiki zamana ilişkin bir varsayımda bulunuyor şu an. Eğer ki orman yok edilmemiş olsaydı şu anda görebilir olurduk ya da görebiliyor olurduk. Neyi? Şehrin etrafında aslanları görebiliyor olurduk. Burada bir tarafı geçmişe bıraktım. Geçmişi gösteriyor ama ikinci kısımda varsayım şu an ilgilendiriyor. Yani present, present'ı ilgilendiriyor. Bu yüzden arkadaşlar burada karma bir yapı var. Daha önce de belirtmiştik. Zaten buna yönelik ayrı bir video da yapacağız. Normalde bunu karışık conditional'lar, yani normalde biz conditional'ları bir, iki, üç diye gördük. Bunun karışık hali olarak da alınıyor. Ama bunu karışık bir conditional olarak değil de üçüncü yapının sadece değişik bir versiyon olarak görebilirsiniz. Buna yönelik ayrı bir video daha işleyeceğiz. Bakın birinci örnekte iki tarafta geçmişte kaldı. Önlemler alınmadı. Ormanların yarısından fazlası da yok oldu. İkisi de geçmişte.
Ama ikinci örnekte eğer ki bu orman yok edilmemiş olsaydı, demek ki orman yok edildi, bu kısım geçmişte kaldı. We would be able to see lions around our town. Today de diyebiliriz, now da diyebiliriz buraya ekstradan vurgu için. Ormanlarımızın etrafında ya da şehrimizin etrafında aslanlar görebiliyor olurduk. Bakın hayalim şu ana yönelik. İkisi de geçmişte değil. Birisi olay geçmişte, değerlendirdiğim olay geçmişte ama varsayım şu ana yönelik. İşte bu yüzden bir fark çıkıyor ortaya. Bunu ayrıca belirteceğiz. Üçüncü örneğimize bakalım. If you had used the other route, you might have arrived a little bit earlier. Eğer ki diğer rotayı kullanmış olsaydın, demek ki diğer yolu kullanmadı, başka yolu kullandı. You might have arrived a little bit earlier. Birazcık daha erken varabilirdin. Might yerine ihtimali var da yazıyordum. Birazcık daha erken varabilme ihtimalin vardı. Bakın burada iki tarafı da geçmişe bıraktım. Diğer yolu kullansaydın, demek ki diğer yolu kullanmadı, biraz geç geldi. Bu söylediğimiz cümleyi karşımızdaki kişiye söylüyoruz mesela. Birisi düğüne geç geldi. Karşımızdaki kişiye söylüyoruz. Bu varma olayı bitti. Artık başka bir yolu kullanamaz. Biz ne diyoruz? Diğer yolu kullanmış olsaydın. Demek ki o yolu kullanmadı. You might have arrived a little bit early. Birazcık daha erken varabilirdin, gelebilirdin. Ama daha da erken gelemedi zaten, geç geldi. Bu yüzden iki tarafı da geçmişe bıraktık. Bu klasik hali. If'in üçüncü versiyonunun klasik kullanımı. Birinci tarafta if'li kısımda past perfect kullanıyorum. Had ve fiilin üçüncü hali. Devamında ise might have done, could have done, would have done gibi yapıları kullanıyorum. Son örneğimize bakalım. If the missile had landed ten meters ahead, we would all have died. Eğer ki füze had landed düşmüş olsaydı ten meters ahead, yani on metre ileri düşmüş olsaydı we would all have died. Biz hepimiz ölmüş olurduk. Bakın burada da arkadaşlar iki varsayımda geçmişi gösteriyor. Eğer ki o anda füze oraya düşmüş olsaydı, düşmedi. Düşmüş olduğunu hayal ediyorum. Biz de ölmüş olurduk ama biz de ölmedik zaten. Bu iki tarafta yine geçmişi gösteriyor. Dediğim gibi arkadaşlar en önemli unsur if'in üçüncü versiyonunda okun yönü geçmişi gösteriyor. Bu çok önemli. Sadece if'in devamındaki cümle, yani if'li cümlenin devamındaki ikinci cümlede bazı durumlarda şu ana ilişkin bir varsayımda bulunursam o zaman have done yapısını eklememe gerek yok. Sadece would'la da söyleyebiliyorum. Bu karşılaştırmayı da bir sonraki videomuzda detaylı şekilde göreceğiz.